Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. İşte bu akşamki otuz dördüncü bölümümüzden yepyeni replikler getirdik arkadaşlar. İlk repliğimiz şöyle: Aşk engellenemez. Aşk o kadar güçlü bir şey ki asla yasaklanamaz. İkinci repliğimiz ise o unuttuğun bir yıl senin hayatındaki en iyi yıldı. Arkadaşlar, sizce bu sözler kime ait? Ee, benim düşüncemce son repliğimiz Eda'ya ait arkadaşlar. Herkes bu repliklerden sonra daha da heyecanlandı ve akşam dokuzu sabırsızlıkla bekliyoruz. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak? Biraz sonra etiketimiz de yayınlanacak arkadaşlar. Gözde kulakta olmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.